Siz beni supportlayın, ben vuracağım birine.
Ben hiç kimseyi hiçbir yerde göremiyorum.
Kaya mı?
Abi bana bomba atıyor ya. Öf. Ben çok kötü yerdeyim.
Yukarı doğru giden biri var, canı bir. Önündekinin canı bir Ferhat.
Göremiyorum ki.
Beyazlının, beyaz mumyanın.
Oynuyorlar galiba.
Geliyor.
Oo, benim de yanım abi.
Sol üstünde. Sol üstünde Ferhat. Arkanda sol üstünde.
Biri aşağı oynuyor.
Çok kötü savunmasız kaldım ben. Abi öf. Keşke birini sağlasaydınız.
Çıkabiliyor musun Hakan?
Yok. Çıkın çıkın gidin buradan.
Hakan sen çık. Aynen Hakan sen çıkabiliyorsan
Çıkamam
Buradan gidin.
çık.
Ben çıkamadım ki.
çıkamam.
Ferhat dönmeseydik keşke, devam etseydik.
Pero aynen orada.
Ya ben çıkamadım ki. Beni etrafımı sardılar. Buggy alayım kaçayım dedim.
İşte o yüzden keşke seni
Bırakmadılar.
Sen nasıl öldün Hakan?
bırakıp devam etseydik. Sağ kayadaki de vurmadı.
Ya biz bunları vururduk. Vallahi var ya.
Çok rahat vururduk.
Şanssızlıktan.
Eksik de olduk. Bir de yerimiz çok kötü kaldı ya.
Bundan görüş yok ya. Eyvallah, aleykümselam Fatih Karagöz, teşekkür ederim.
Bak bak, attığım smoke'a kadar açılıp bomba atacağım.
Bir baygın.
Düştü biri.
Peki.
Sezer ona doğru oynasana bak yine.
Şurada bay.
O buggy'nin var ya bak, önde bir tane buggy var ya, onun yanında bir tane adam var. Dikkat.
Geldi yakın yakın, direkt dibim.
Yukarıdaki iki kişi.
Direkt dibim.
Ha gördüm.
Oynadım. Sezer.
Bir saniye bomba atıyorum abi.
At oraya, at oraya bombayı, altta mı?
Attı, patladı o. İki kişi önümde bir yerde abi.
Buggy geliyor arkadan. Bekle. Ağaca dikkat et, şu ağaca bomba attım.
Baygın.
Bir supportlasana beni abi.
Oyna sen.
Geri kaçtı kaçtı. Kaçtı kaçtı.
Buggy de gitti mi?
Kaçtı. Kaçtı.
Ha.
Elinize sağlık. Yelek yok.
<coughs>
Yüzünde maske var. Aynen öyle.
Bana da şuradaki adam iyi vurdu ya.
Şuradaki.
Adam değil, kadın.
Adam adam şu adam işte.
Figen Figen. Abla de Figen de.
Abi bu vurdu işte, bu vurdu.
Ablanız lan, ablanız ablanız.
Oğlum Figen abla lan.
Lan bir şey diyeyim mi? Figen yani bu piyasada tanıdığım
<coughs>
sayılı insanlardan. Yani sayılı insanlardan derken erkek değil ama anladın sen kocuğu.
Bu ne ya, bunlar ne oluyor?
<laughs>
Kanka. Diye 50 kilo, 40 kilo, 49.
Yani ben piyasadaki çok sağlam insanlardan biri yani.